Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız. Ama Türk serverında girdim. Şeye girecektim aslında. Onun ismi neydi? Yani MCSG'de oynayabilirdik ama ben Türk serverına girmeyi tercih ettim. Türk her zaman iyidir. Biliyorsunuz, yani bilmeyenler vardı. Thundercraft server name aynı. Hypixel gibi bir server. Çok güzel bir server. Link, IP'sini aşağı yazacağım. Siz oynayabilirsiniz. Bu arada bilgisayarda çektiğimiz ilk video ve neyse, kötü şeyler aldık. Bu normal Hunger Games'e göre biraz değişik. Yani şeyler çıkabiliyor. Enişte kılıç falan çıkıyor ama kit o yani. Kitten alıyorsunuz onu. Bu arada yani ilk PC'deki şeyimize değil <laughs> videomuza bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. 35 aboneysek biz burada 35 abonenin 10 tanesi like atsa bize yeter. Gel sen buraya. Adam bizi fake getirdi. Oyun çok kası. Allah belanı versin senin. Ya kaç kaç, sanki sana ben yetişemeyeceğim. Allah, boşu boşuna Ender Pearl kullandık ya. Malız biz ya. Oğlum kaçma işte, öleceksin ya. Şuraya hangi mal bastıysa tebrik ediyorum. Bana droplanma geliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Abi kaçma. Ama kaçma işte, kaçma. Hayvan kaçma, siktir git. Tövbe tövbe. Ya gidersen git lan, bana ne, gelmiyor. Aa, chest var. Kesin orada chest açacak. İyi, açmadı, chest bizim orada yaşasın. Gel buraya gel. Gel buraya gel bakayım buraya. Geber bakayım. Artiste bak. Ne çıktı? İyi, güzel güzel güzel. Güzel. Set olduk şimdilik. 2 3 at şunları tepeye. Yemek yok mu ya? Şunlar burada chest'te yemek yok mu? Aa, FPS bayağı düşmüş. Ya videoda çektiğim için düşüyor FPS. Oyundan ses gelmiyor nedense. Belki size geliyor olabilir ama bana gelmiyor. Şurada adam var. Evet. Gel bakayım buraya. İnşallah güçlü değilsindir. Ezikmişsin. Biraz taş kılıcı bizden daha iyi. Aa, öldürecek bizi, canımız az. Ama biz pro olduğumuz için keseceğiz yani, proyuz. Bunu alalım, bunu atalım. 2'ye al bunu, at bunu. Al şunları. Tamam. Güzel. 6 kişiyiz. Deathmatch'a kalırsak atacağım videoyu.
Hop çıkalım. Lan çıkamıyor. Ha, tamam. Güzel. Ya, şeyler bayağı bir şey dolu oluyor bu server. Ben yine de IP'sini yazayım. Giren varsa girebilir. Oynamak isteyen varsa oynayabilir. Evet. Ya ilk kez böyle çekiyorum. Biraz mallık olabilir. Kusura bakmayın. Ne bileyim böyle açıyordum tableti. Elimde orada öyle çekiyordum. Şimdi önümde mikrofonla çekmek acayip geldi. Abi adam neredesiniz la? Biz de ortaya bir gidelim derken şu chest'i gördüm. Yemek çıksın. Tamam, demir de çıktı. İki tane diamond'ımız var. Aha şurada adam var. Adamın hiçbir itemi yok. Oğlum öldün lan sen. Team team. Adam bir de son anda giyiyormuş demir seti. Eline alıyormuş diamond kılıcı. Gel lan gel, kaçma, öleceksin, altı üstü öleceksin. Bak ya. Oğlum gel. Öleceksin işte. Tek attık lan adama. Adamın tek yiyeceğini bilseydim acırdım, öldürmezdim. <laughs> Neyse en azından ortaya da geldik. Çok droplanma girmiyor artık ama. Size droplanma giriyormuş gibi gözüküyor olabilir. Hop. What? Neyse ne yazalım. Bakalım. Tam ortaya gel, ihanet etme video. İhanet edersen sana çok severim. Zaten 4 kişi kalmışız ya. Deathmatch'e kaldık zaten, neredeyse az kalmış. Çok eziyiz zaten. Hadi bakalım. Lan burada kapıyı biz mi açtık? Korktum, girmeyeceğim oraya. Gel gel gel, team team team. Team team team. İtem versene. İhanet edelim mi ya bu moruğa? Stick var mı? Lan adam geldi. Çu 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 çu. Lan sen hayırdır, musti misin nesin? Evet. Şimdi lan zaten bizden şey varmış. Al bunları. Giy bunu. Full iron set olduk. Lan nasıl olsa şimdi şey yapacağız. Allah, stick attım. Ver. Altın avucu da attım yanlışlıkla. O iyi, olta. Olta iyidir. Yayımız zaten var. At abi bunları. At at, çöp bunlar. Şimdi ben bir diamond sword yapayım. Hemen. Tamam. Al sen de bunu fakir. Lan aa, deathmatch başlıyormuş. Team team team. Mala bak ya. Bu ne lan? Ana baga bak. Gel bakayım buraya.
Aa yok. Ölümsüzlük. Yok. Yok ama biz kullanıyoruz. Ben kullanıyorum. Yok ama ben kullanabilirim. Tamam. Kill çeksene la. Üzgünüm dostum. Çok üzgünüm. Oğlum bak gelme lan benim üstüme. GG. Evet. Bu haritayı size göstermek dur. Evet biz kazandık. Neyse arkadaşlar, <coughs> Hunger Games sonuna geldik. Daha fazla gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.